İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer gençlerle buluştu efendim. İzmir Gençlik Merkezi'nde gerçekleşti bu buluşma. Gençlerle bir aradaydı. 14 Mayıs'a dair mesajlar verdi. Öz eleştiri yaptı. Bizim kuşak yapamadı, hakkını yemeyelim. Ama siz yapacaksınız dedi. 2023 kuşağının tarihe geçeceğini söyledi Tunç Soyer. Çok şey var aklımdan geçen. Şundan eminim. Gerçekten bu kuşak Türkiye'yi değiştirecek. 2023 kuşağı tarihe geçecek. 100 yıl sonra atalarının çizdiği yoldan 100 yıl önce nasıl Cumhuriyet gelmişse 2023 kuşağı da Cumhuriyeti demokrasi ile taçlandıracak. Bir siyasetçinin bırakabileceği en büyük eser demokrasidir. Bugün içinde yaşadığımız bu topraklarda şikayet ettiğimiz ne varsa aslında demokrasinin eksikliğinden kaynaklanıyor. Bu topraklar çok bereketli topraklar. Burada yaşayan herkes için refah üretilebilir. Hiç kimse işsizlik çekmeyebilir. Herkes çok yüksek standartlarda yaşayabilir. Bu sizin elinizde. 14 Mayıs'ta sizlere güveniyorum dedi.
Merhaba arkadaşlar. Selamlar. Merhaba, hoş bulduk.
QR kodumuz okunuyor.
Tamam.
Okunduğu gibi online sipariş sitemize giriyoruz.
Güzel.
Siparişimize bedava kahve ne dersin?
İyi derim.
Gençlik dilinde.
O zaman fiiliyata geçelim. Fiiliyata geçelim. Cappuccino için ne yapmamız lazım? Oo, bırak. Abi bu yenilgi sayılmaz. Bu kuşak Türkiye'yi değiştirecek. Yani 2023 kuşağı tarihe öyle geçecek. Ve 100 yıl önce nasıl Cumhuriyeti getirmişlerse bu topraklara 1923 kuşağı, 2023 kuşağı da Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracak. Özetle bunu bizim nesillerimiz başaramadı. Ama siz yapabilirsiniz. Ve göreceksiniz o bir oy çok önemli. Ya ben hep diyorum ya, bir şey değişecek, her şey değişecek. Aslında bir oyla değişecek. Bir iktidar olalım var ya. Bir iktidar olalım. Bilin ki sizi çok seven bir başkanınız var. Ve sonuna kadar sizin yanınızdayım. Elimden ne geliyorsa, gücüm neye yetiyorsa.
Hocam başkanım
Evet. Oo, şuraya bak, kaç kafa oldu.